Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Çok şükür biz iyiyiz. Doğum yapacak son kalan keçilerimizi de aldık. Bugün hava güzel bulduk. Böyle gezmeye getirdim onları. Bunları böyle getirmişken yine edindiğimiz tecrübelerden birkaç bilgi paylaşalım dedik. İyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yeşillik çıkmaya başladı. Mera böyle biraz biraz canlanmaya başladı. Biz de hemen fırsatı değerlendirdik. Keçilerimizin sırtı güneş görsün diye hem de güzel yeşil ot yesinler diye aldık getirdik bakalım. En yakınımızdaki yere. Malumunuz biliyorsunuz birkaç video önce söylemiştim. Karma aşılarımızı yaptık. Rahatız. Artık bu hafta sonu mu olur? Öbür hafta başı mı olur arkadaşlar? İç parazit haplarını ardından da dış parazitlerini de başlayacağız. Nasip olursa inşallah güzel bir sene geçirmek için böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Hani bulunduğunuz bölgeye göre zaten karma aşılar var. Hani ne kadar da olsa hani çok fazla bir mera çeşitliliği olmasa da bulunduğunuz bölgede, mesela bizde öyle arkadaşlar, buradaki otların hepsi belli yani. Belki biraz araştırma yapsak belki 20 çeşit ot anca vardır. Belki de hani ne bileyim hadi 40 çeşit ot anca vardır. Ne bileyim Karadeniz bölgesi gibi ya da ne bileyim yeşilliği böyle bol olan Ege bölgesi gibi falan, bizim buralarda öyle bir çok fazla bir çeşitlilik yok. Hani ondan dolayı biz çok fazla bir sıkıntı yaşamıyoruz ama olsun, yine de karma aşılarımızı yapmanın çok faydası oluyor. Onun için de rahatız arkadaşlar. Bugün biraz Saanen keçisi merada nasıl yayılır? Bununla alakalı biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu da hem çevremizden olsun hem kanala gelen yorumlardan olsun anlaşıldığı üzere yani hani biraz sıkıntılı bir durum. Çünkü hani keçi deyince sıradan normal keçi gibi algılanıyor arkadaşlar. Saanen keçisi hani süt keçisi biliyorsunuz. Süt üretimi için kullanılan bir keçi türü. Ondan dolayı bu hayvanı diğer küçükbaş hayvanlardan ayıran çok fazla özellik var arkadaşlar.
Şöyle ki küçükbaş denilince akla ilk şu gelir. Hani özellikle de keçi denildiği zaman akla hemen ilk şu geliyor. Ya keçi yerinde durmaz. Sürekli gezmek ister. Keçiye bakacaksan meranın bol olması lazım. Mera yoksa keçiye bakmaya gücün yetmez. Ve aldığın yemleri karşılayamazsın. Gelir gideri karşılayamaz. Mecbur meraya mahkumsun falan tarzında hani böyle bir alışılagelmiş sabit düşünce, sabit fikirler var. Fakat Saanen keçisi bunların tam tersi bir sistemde arkadaşlar. Şöyle ki geçtiğimiz seneki videolarımız illaki var ama hani bu sene yine tekrar nasip olursa çekeceğiz. Nisan Mayıs ayından sonra havalar iyice ısındıktan sonra Allah nasip ederse hayvanların göğüslerinin nasıl büyüdüğünü, yani sütlerinin doluluk oranlarını, göğüslerinin doluluk oranlarını hep birlikte göreceğiz. Videolarda da izleyeceğiz arkadaşlar. <coughs> Şimdi şöyle ki bu hayvanlar süt üretimi için kullanılan hayvanlar olduğu için hani göğüsleri gerçekten hani güzel. Yani hakiki Saanen cinsinde göğüsleri gerçekten iyi dolgun oluyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da atıyorum bir tiftik keçisi gibi ya da ne bileyim koyun gibi başka cins keçiler gibi kendi ağırlığını taşımayıp bir de yanı sıra göğüs taşıdıkları için çok fazla gezmeyi istemiyorlar arkadaşlar. Ben bunu kendi arazime ot ekme sebebim de mesela bu. Hani arazimizin büyük bir kısmını 6 dönüm kadar yerini sırf keçilerimizin yayılabilmesi için, tabiri caizse oradan yeşil ot tüketebilmeler için, yani yeşilliğin içinde gezebilmeler için ayırdık. Yani hayvanlarımız orayı işgal etmiş vaziyette. Hepi topu şöyle baktığımızda yani bir 40-50 tane keçimiz var. Tabii şükürler olsun ama arkadaşlar 40-50 tane keçi için 6 dönüm 7 dönüm, hadi biz abartalım 5 dönüm yeri işgal ediyoruz bu hayvanlar için. Yani bunun sebebi bu. Merayı çok fazla gidip merada gezemedikleri için hem burada zaten mera sıkıntımız var, hem de onun yanı sıra arkadaşlar tam böyle pik döneminde, süt döneminin en yüksek olduğu dönemlerde hayvanlar gezmeyi istemiyorlar. Gezmeyi istemedikleri için de illaki yeşil dönemi var, dışarıda yeşil var. Hayvan bu sefer süt yemini de çok fazla tüketmiyor. Siz istediğiniz kadar verin. Ne yapacaksın? Sırtında ot taşıma işi de zor oluyor. Mecbur bunu bir şekilde çözmen lazım. Bir şekilde çözüm geliştirmen gerekiyor.
Biz de böyle bir çözüm geliştirdik arkadaşlar. Yani bunun sebebi de yani ben bunları anlatıyorum mesela eşten dosttan arkadaşlardan arayanlar oluyor. Bunları anlatıyorum. Keçiyi alıp beslemeye başladıktan sonra ha senin demek istediğin bu muydu ya diyenler oluyor. Yani çok enteresan arkadaşlar. Şu anda böyle gezdiklerine ettiklerine bakmayın. Tamam. Bunların şu anki genel içebiş. Diğer büyük anaçlardan doğum yapanlar oldu. Onlar zaten şu anda ağılın içindeler. Onları çıkartmadım. Bunlar da babam güneşlensinler diye kapının önüne çıkardı arkadaşlar. Hani bunlar çebiş oldukları için de çok fazla bir şeylere dikkat etmiyorlar. Anaç olduktan sonra hayvanlar yavaş yavaş ya ben hamileyim artık işte son zamanlarındayım, biraz daha dikkatli yürüyeyim, biraz daha yavaş yürüyeyim, çok fazla bir yere gitmeyeyim yapıyorlar ama dediğim gibi anaç olmuş olsa mesela bunlar 3. doğumunu yapacak olsa belki şu mevsimde şuraya gelirken bile bayağı bir zorluk çekeceğiz arkadaşlar. Gerçekten Saanen keçisinin hani biraz nazlı hayvan, nazı yüksek bir hayvan ama çok şükür verimi güzel. Hani meradan çok fazla faydalanabilir miyiz? Yani bizimkisi gibi böyle hayvanlara bakmış olduğunuzda alınız, çadırınız, ahırınız neyse onun yakınlarında böyle bir yerlerde yani gezinti tarzında böyle sabahtan 6'da çıkayım, akşam saat işte 9'a 10'a kadar gezdireyim tarzında bir mera yaylımı yapamıyorsunuz bu hayvanlarda. Sadece gün içerisinde işte sabahtan öğleye kadar böyle biraz bir gezinme tarzında. Öğlenden sonra böyle akşam üzeri serinlik çökünce böyle biraz bir gezinme tarzında. Çok fazla uzağa gitmeden. Bu şekilde bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi meradan faydalanmayıp videomuzun içeriği de biraz şöyle hem eğlenceli olsun hem de biraz detaylı olsun. Hani bağlantılı olsun birbiriyle. Tamam, bu hayvanlar böyle meraya çıkmıyor. Sürekli süt yemi mi yiyecek? Ya meraya işte dediğimiz gibi arkadaşlar böyle bulunduğunuz arazinin yakınlarında gezdirerek çıkartabilirsiniz. Zaten bu hayvanlar sadece hani mera ağırlıklı baktığınızda tam kapasite süt verimini elde edemiyorsunuz arkadaşlar. Hani tamamen ben sürekli işte yeşil yedireyim. Aynı zamanda da hayvanımın kapasitesi örnek veriyorum 4 litre. Ben günlük 4 litrede bu hayvandan süt alayım olmuyor. Maalesef bu hayvana yaz kış yine miktarlar tabi değişiyor. Süt yemi vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Süt yemi verdiğimiz vakit ne oluyor? Hayvanımızın Hem süt kalitesi belirli bir statüde oluyor. Yani hani böyle bir stabil bir çizgide oluyor. Yani aşağıya düşmüyor en azından. Hem de süt verimimiz kapasitemize en yakın ya da tam kapasiteli hayvana göre süt verimini elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani ya yazın biz bu hayvana süt yemi vermeyelim, yanı sıra da 3 litre 4 litre süt yemi alalım gibi bir düşünce maalesef hani çok öyle her yerde çalışmıyor, her yerde işlemiyor arkadaşlar. O yüzden yaz kış bu hayvanlara zaten süt yemi vermemiz gerekiyor. Süt yemi vermeden bu iş nasıl olur? Hani biz o yöntemi uygulamıyoruz arkadaşlar. Uygulamadığımız için de çok şükür müşterilerimizden hani bilmiyorum videolarımızı izleyenler var mı? İnşallah vardır. Eğer onlar da hani yorumlara yazarlarsa en azından hani doğru mu konuşuyoruz, eksik mi konuşuyoruz, onu da teyit etmiş oluruz. Hani biz kaliteyi hep belli bir standartta tutmaya istediğimizden dolayı, yani tutmaya çalıştığımızdan dolayı sürekli müşterilerimizden şöyle geri dönüşler alıyoruz. Ya biz keçi sütünü kokuyor bilirdik. Sizin getirdiğiniz sütte hiçbir koku yok. Ya keçi sütünü biz ağır bilirdik ama hani sizin getirdiğiniz süt öyle bir ağır bir süt değil. Çocuklarımız rahatlıkla içti. Biz kendimiz yoğurt yaptık. Artık tatlılarda da keçi sütü kullanıyoruz gibi geri dönüşler alıyoruz. Bunun sebebi de arkadaşlar hem işte mevsimsel olarak güzel doğadan faydalanarak besleyebilmek. Yani hayvanları sıkıntıya koymadan, dediğim gibi mesela bu nasıl olur? Biraz önce de anlattığım gibi kendi araziniz varsa, imkanınız varsa oranın içerisine hayvanların süt verimini güzel manada etkileyecek, hem de süt kalitesini güzel manada yükseltecek otlardan bulup çeşitli otlardan birbirine tabiri caizse dölleme yapan otlar var arkadaşlar. Tohumlama yapan, dölleme demeyelim de tohumlama yapan otlar var. Bu otların karışımlarını vatandaş laboratuvar ortamında birleştirmiş. Demiş ki ya bunlar güzel birbirlerine işte tohumlama yapabilecek otlar. Zarar olmayacak, kökleri birbirine zarar vermeyecek otlar. Onlardan karışım yapmışlar mera otu, çayır otu diye. Onlardan alıp arazinize ekebilirsiniz arkadaşlar. Hani onları ekerseniz ne olur? Çünkü hayvanınızın yediğini biliyorsunuz. Verdiğiniz suyu siz biliyorsunuz. Verdiğiniz yemi siz biliyorsunuz. Hayvanınızın yani sütünün kalitesiz olma gibi bir ihtimali yok. Hani onu da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hani meradan ya da ne bileyim dönemsel doğadan bu şekilde faydalanabilirsiniz. Yanı sıra da arkadaşlar kaliteli süt yemi takviyesinde bulunarak sütümüzü hep kalitesini yükselterek devam edebiliriz arkadaşlar. Hani biz bu işi neticede süt için yapıyorsak Süt ve süt ürünleri için yapıyorsak arkadaşlar, hayvanımızın sütünün kaliteli olması lazım. Sütün kalitesi nasıl bozulur? Keçi sütü nasıl kokar? Yani yetiştirici, üretici eğer küspe yediriyorsa, bu kokan ucuza satılan küspeler var galiba. Hani Allah biliyor. Yani bizim hiç böyle bir araştırmamız, çabamız olmadı çok şükür ama hani duyuyoruz çevreden bu işi yaptığımız için, ya abi ya da kardeş sen niye çok mu işte <laughs> imkanın var da bu işi böyle zorluyorsun, git de küspe alsana. Küspe hem daha uygun ya da işte siraj alsana. İşte o hem daha uygun hem de yanı sıra hayvanı hem doyurur hem de süt verimini artırır. Abi öyle ama işte hayvan da maalesef çalışmıyor. Çalışmadığı şöyle, tamam süt verimi yüksek, beyaz bir süt çıkıyor. Ama sen bunu vatandaşa götürdüğün zaman, ileriyi düşünen bir işletmeysen, vatandaşa bunu götürüp de müşterine sunduğun vakit bir takım bir şeyler izah etme durumunda kalıyorsun. Yani kötü manada açıklama yapmak durumunda kalıyorsun. Ama öbür türlü vatandaş senin adına zaten bütün açıklamayı yapıyor. Teşekkür için arıyor. Ya bu bir işletme için en güzel olması gereken olay budur. Tamam, belki kazancını, belki yıl içerisindeki ne bileyim bir hayvandan kazanacağın miktarı çok etkiliyordur ama olsun, neticede biz burayı hani bir yıl iki yıl yapalım da başka bir işe geçelim diye değil. Biz burayı neticede kendi işimiz. Çoluğumuza çocuğumuza kalsın. En azından çoluğumuz çocuğumuz güzel kaliteli ürünler tüketebilsin evimizde. Çevremizdeki eşimize dostumuza güzel kaliteli ürünler götürebilelim. Müşterilerimize en kalitelisini götürebilelim tarzında niyetinde bu işletmeyi kurduk. O yüzden de bu işin en iyisi neyse onu yapmakla mükellefiz arkadaşlar. Yani bugün de böyle bir bunları anlatmak istedim. Şöyle yeşilliğin içine çıkmışken, sırtımıza güneş vurmaya başlamışken, Allah nasip ederse bakalım bugün yarın yine olacak doğumlar var. Onlarla da alakalı biraz bir video çekeceğiz inşallah. Diğer hayvanlarımızdan şu anda ahırın içinde birkaç tane böyle bir doğum yapmış hayvanımız var. Onlarla da ilgileniyoruz aynı zamanda. O yüzden böyle videolarımıza biraz ara vermiştik. İşte kış döneminde bizim hayvanlarımız biraz doğum yaptığı için zor oldu arkadaşlar. Zor oldu derken şöyle, Rabbime şükürler olsun, piyasaya en azından hani taze süt yokken taze süt satmaya başladık. Hani bu bizim işletmemizin ilerleyebilmesi açısından gayet iyi bir şey oldu. Ama hani bize biraz ağır oldu. Nasıl ağır oldu? İşte oğlaklar kışın üşümesin, soğuktan ölmesin, anneleri doğum yaptı. İlk doğumunu yapanlar var ya da ikinci doğumunu, üçüncü doğumunu yapıp ikize üçüzde hamile kalıp Doğum yapan hayvanlar var. İşte bunların sıcak işte soğukta kalmasınlar, üşümesinler, sıcakta dursunlar diye sürekli işte soba yakmaktır, altlarını temizlemeye çalışmaktır, yağan yağmurdan kardan etkilenmesinler diye bir takım çabalar sarf etmektir. Kışın biraz zorlandık. O yüzden videolara biraz ara verdik falan ama çok şükür bakalım artık havalar yavaş yavaş düzeldi. En azından 2 gün yağmur olsa da üçüncüsü gün çok şükür böyle güneş açıyor. En azından hem hayvanlarımıza hem bize bir değişiklik oluyor. <coughs> Dediğim gibi önümüzdeki günlerde de bu yeni doğan oğlakların videolarını çekeriz. Hangi aşıları yapıyoruz sürekli anlatıyoruz ama hani tekrarlamakta fayda var arkadaşlar. Çünkü hani herkes dediğim gibi videoların başından başlayıp sonuna kadar tek tek hani vakti olmuyor, belki izleyemiyor. O yüzden hemen hemen haftada bir sefer çekmiş olduğumuz videolarda bunlardan bahsetmeyi düşünüyorum. Hani çünkü biz bu işlerden dolayı çok sıkıntı çektik arkadaşlar. Ben çok koyun işiyle uğraşırken işte kuzu öldürdüm. Çok şükür böyle keçi işine başladıktan sonra öyle aman aman bir kaybımız olmadı ama illaki oluyor. Olanın yanında ölen de illaki oluyor. Yani bu da bizim tesellimiz ama hani en azından ya şu sebepten dolayı öldü hayvan diyebilecek bir bilgi birikimimiz oluştu çok şükür. Eskiden öyle bir şey yoktu. Öldü Allah tarafından. Ya tamam, hepsi Allah tarafından, <laughs> onda sıkıntı yok fakat en azından bir çözüm aramak, en azından bir çözüm bulmak, gelişi güzel bir takım bir şeylere oldu etti dememek. Yani bence önemli olan bu arkadaşlar. Çok şükür artık işin o pozisyonunu geçtik. Ondan dolayı da hani kimse zarar görmesin, kimse hayvanlarıyla alakalı sıkıntı yaşamasın diye elimizden geldiği kadar arkadaşlar. Arazideki bu poşet atma olayı, çöp atma olayı, vatandaşların bu işlerinden bıktık. Vallahi Allah akıl fikir versin, diyecek hiçbir şey yok. Sen istediğin kadar topla toparla bir şeyler yap. Rüzgar alıyor getiriyor işte arkadaşlar. Lütfen bu videoyu izleyen arkadaşlarımız yani arazide piknik yapıp gezip tozup ailesiyle vakit geçirip geri evine dönerken lütfen bu attığımız çöpleri, pislikleri yani arazide doğada bırakmayalım arkadaşlar. Yani alalım yol üstü illaki bir çöp buluruz, bir çöp konteyneri buluruz, oraya atalım. Yani büyük sıkıntı. Bizim bu hayvanlarımız için değil, çoluğumuz çocuğumuz için. Araştırın yani, hepimizin elinde telefon, evinde internet, bir şekilde bir teknolojiyle haşır neşiriz. Görüyorsun bak al. Hayvan yiyor. Kızım bırak onu.
Hani hayvanın yediğini de boş ver. Keçiye çok bir zararı yok arkadaşlar bu işin. Bu arada hani bu bilgiyi de vermiş olalım. Yedikleri bu poşetlerin falan koyun olduğu gibi bir zararı yok ama neticede toprağın içinde bunların parçalanıp topraktan bir şekilde dönüştürülüp de zararsız hale gelmeleri kaç yüzyıl sürüyor, bir araştırmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çoluğumuza çocuğumuza güzel arazi bırakmak istiyorsak, güzel bir doğa yaşam bırakmak istiyorsak arkadaşlar, gelecek bırakmak istiyorsak bunlara dikkat edelim. Konumuza geri dönecek olursak <coughs> konumuza geri dönecek olursak arkadaşlar, dediğimiz gibi biz bu işlerden dolayı bayağı bir sıkıntı çektik. Hani aşı konusunda tecrübemiz yoktu. Hayvan bakma konusunda çok fazla bir tecrübemiz yoktu. Yani yanlış anlaşılmasın, kötü niyetle söylemiyorum. Yani bazı tabii ki de işini düzgün yapmayan insanlara da belki denk gelmiş olabiliriz. Veterineri arıyorsun, veteriner keyfi gelecek, buraya gelecek, bir şeyler yapacak, edecek. Ona mecbursun, bekliyorsun, olmuyor. Yani kendin bir takım şeylerini çözemiyorsun, sıkıntı. O yüzden dediğim gibi biz bunun çok sıkıntılarını çektik. Yani bu işleri yapan işletme sahipleri olsun, hobi için yapan arkadaşlarımız olsun, hiç kimse zarar görmesin diye bildiğimiz bütün bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. O yüzden aşıların önemini de işte hemen hemen her seferinde vurguluyorum. Ya şöyle de bir şey arkadaşlar, hani aşı demişken belki videonun devamını izlemek isteyen arkadaşlar olur. Bunu daha önce de anlattım. Yine tekrarlayalım. Yani zarar olmaz, en azından birilerine belki yine faydası olur. Aşı derken arkadaşlar şöyle bir şey. Mesela benim babamla, bunu babamla birlikte bir çekmiş olduğumuz videoda söylemiştik hatta. Benim babam da mesela hani eski toprak dedikleri gibi bir insan. Onların gençliğinde, onların çocukluğunda yaptığı gibi bir hayvancılık değil artık sistem. Yani bütün gözünüzün alabileceği bütün şu arazilerde ekinen ekin, arpa, artık ne varsa bütün ektikleri ağaçlar olsun, bilmem ne olsun, fidanlar olsun. İlaçsız hiçbir şey yok arkadaşlar. İlaçsız hiçbir şeyin olmadığı bir yerde senin hayvanın doğal bir şekilde hiç ilaç takviyesinde, hiç aşı takviyesinde bulunmadan yaşamasının ihtimali, imkanı var mı? Yediği ot bir defa, şu yediği ot mesela üzerinde sağdan soldan rüzgarlarla uçuşup gelmiş. Vatandaşın atıyorum şöyle meyve bahçesi. Meyve bahçesine sıktığı ilaçlarından uçup gelmiş ilaçlar var. Şimdi burada bu ot temiz değil ki bir defa. Bu hayvan nasıl buna vücudu direnç sağlasın? Bunlara direnç sağlayabilmesi için arkadaşlar mecburen ilaç takviyesinde, aşı takviyesinde bulunmamız gerekiyor. Başta söylediğimiz bu karma aşılar. Tamam, bu doğadaki otların her birisi birbiriyle uyumlu değil. Kimisi vücuda zarar veriyor, kimisi birleştikten sonra birbirinin vücuduna zarar veriyor.
<coughs> Ama hani mecbura kalıyoruz. Biz de hayvanlarımıza illaki aşı yapmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar bu durumlardan dolayı. Yani ondan dolayı hayvanlara herhangi bir işte bir yan etkisi, bir zararı ya da şu niyetle biz bunu yapmıyoruz mesela. O akla öyle bir şey gelmesin. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hayvanlar işte farklı şeyler yemeye başlayınca mecbur videoyu bölmek zorunda kalıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar hani biz aşıyı farklı bir niyetle yapıp da ya işte aşı yaptık sütümüz çoğalacak, aşı yaptık hayvanlar et tutacak tarzında zaten hani aşıların olduğunu sanmıyorum. Hani bilmiyorum öyle bir aşı var mı yok mu. Biz dediğim gibi hani tamamen aşıyı bu çevredeki artık daha yüksek verim almak için midir? Yoksa işte bazı haşerelerle, böceklerle, ne bileyim işte kemirgenlerle mücadele etmek için midir nedir? Bu arazideki görmüş olduğunuz ekin, arpa, dediğim gibi meyve ağaçları, bunların ilaçlanmasının sebebinden dolayı meradaki otlar, çevremizdeki otlar, yedirdiğimiz şeylerdeki ilaçlara karşı hayvanlar vücutları direnç sağlayabilsin. Doğalarına aykırı şeyler oldukları için o tip işte zehirli otlar olsun, ilaçlar olsun falan filan. Hani bunlara karşı direnç sağlayabilmeleri açısından biz hayvanlara aşı yapmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Hani bunu yapmadığımız vakit ne oluyor? Dediğim gibi hani bir salgın hastalık, affedersiniz, bir peydah oluyor. Ağılınızın içinde, çadırınızın, ahırınızın neredeyse işte artık oranın içerisinde bir hastalık meydana geliyor. Biz bu hastalığı anlayalım, keşfedelim. Yani hani bir de sistem de çok farklı arkadaşlar. Her mahallede, her bölgede işte böyle kapsamlı bir veteriner klinikleri yok ki. Atıyorum bizim başımıza geldiğinden biliyorum. Hayvanlarımız ölüyor diyorum. Arkadaş arıyorsun, veterinerlere soruyorsun. Bulunduğun bölgede kaç tane insan arıyorsun. Tarım Bakanlığı'nı arıyorsun. Oradaki veterinerlere soruyorsun. Ne yapacağız, nasıl bir yol izleyeceğiz diye. Ölen hayvanı diyor alacaksın, geleceksin laboratuvara götüreceksin. Bizim bulunduğumuz bölgeyle de götürebileceğimiz laboratuvarın arasında en kötü 50-60 kilometre var. 50-60 kilometre gideceğim. Bırakacağım. Laboratuvardan sonuçlanacak. Birkaç gün sonra gideceğim. O sonucu alacağım. O arada zaten ölen hayvanların ölmeye devam ediyor yani. <laughs> O arada bir çare yok. Sen götürdün şeye diye, laboratuvara diye hani ne derler onun ismine, hayvanlar ya biz ölmeyi bırakalım, biraz bir ara verelim, sahibimiz neticede bu hastalığı araştırıyor diye beklemiyor. <laughs> Hepsi ölüyor gidiyor. Zaten hani az hayvan sayısıyla başladık biz. Hani koyun işinde de öyleydi. Çok, çok bilmediğimiz için. Bilmediğin işe nasıl arkadaşlar hani öyle yüksek sayılı rakamlarla kalkışabileceksin, girebileceksin.
Orada da zaten sayımız azdı. Olan zaten kuzun 20-30 tane kuzun oluyor. Nasıl bu işin içinden çıkacağım? Büyük bir zorluk. Arkadaşlar bu arada da şöyle göstereyim. Önümüzdeki keçimiz Allah nasip ederse birkaç saat sonra doğum yapacak. Yavaş yavaş artık sıvıları gelmeye başlamış. Dediğim gibi arkadaşlar hani aşılara da dikkat etmekte fayda var. Elimizden geldiği kadar bunları da anlatacağız. Bunları da dilimizin döndüğünce anlatacağız, öğreteceğiz. Bir şeyler yapmaya çalışacağız bakalım arkadaşlar. Çok şükür Ali dayı. Video çekiyoruz bakalım keçileri gezdirirken. Sen nasılsın? Allah iyilik versin. Görüşürüz dayı. Dediğimiz gibi arkadaşlar, durumlar böyle. Dilimizin döndüğünce yine anlatmaya çalışacağız. Önümüzdeki günlerde oğlaklarla alakalı, dediğim gibi yapmış olduğumuz aşılarla alakalı, izlemiş olduğumuz yollarla alakalı ne yapıyorsak birebir <laughs> aynılarını anlatıp paylaşacağız şeffaf bir şekilde. Yani herkes bu işi yapsın. Herkes bu işi yaparken hiç zarar etmeden yapsın. Bizim tek derdimiz, gayemiz bu. Biz çok zarar ettik. Şükürler olsun. İyi ki zarar etmişiz. Zarar etmesek belki bu kadar bilgiyi edinmek için uğraşmazdık, öğrenmezdik. Belki biz birilerine faydalı olmak için bizim böyle bir yaramız, derdimiz olmadığı için bir başkasının derdini çok fazla anlayamayacaktık. Çok şükür arkadaşlar, biz başımıza gelen her şeye şükrettiğimiz gibi buna da şükürler olsun diyoruz. Demek ki hakkımızda hayırlısı buymuş. Fazla da uzatmayalım arkadaşlar sözü. Bu anlattıklarımızı her zaman söylediğim gibi eğer faydalı buluyorsanız, kanalımızın daha fazla insanlara ulaşıp daha fazla insanın bu videolardan faydalanmasını isterseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip <coughs> bildirim butonunu açarsanız arkadaşlar yeni videolarımızdan haberdar olmak için memnun oluruz. Bize destek vermiş olursunuz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.